Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir, iyi olmanızı Allah'tan dilerim. Ben dün sabah Almanya'ya ayak bastım yani. Şöyle bir durum. Ee, gerçekten çok yorucu yani gece yolculuğu, hele ki gecelerin dışında sabaha karşı bir yolculuk oldu. beş otuz gibi falan uçtuk. Biraz bir yirmi dakika gecikmeli kalktı Ee, diyebilirim. Evet, bu arada üstümdekini L C Waikiki'den aldım. Hemen söyleyeyim. Evet, ilk önce başlamadan önce e, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir, iyi olmanızı Allah'tan dilerim. Beni soracak olursanız iyiyim ama yorgunum. <laughs> Yıkılmadım, ayaktayım. Evet, böyle biraz bakımsız duruyorum ama gerçekten perişanım yani. Oradan böyle belki şey duruyor olabilir. Evet, evim dağınık mı? Azıcık dağınık. Osman toparlamış elinden geldikçe. Ee, şöyle bir şey oldu. Aslında ev tertemizdi. Osman bana sürekli e, video falan yolluyor temizlerken. Hani şunu nasıl yapayım, bunu nasıl yapayım. Ki e, son günler Osman e, sınava falan çalıştı. O yüzden fazla temizliğe ağırlık vermedi. Ama gene toplu tuttu. Evi zaten ben oldum. <laughs> Çünkü üç büyük, e, bir küçük, iki ufak valizle geldim. Yani aslında içine çoğu hani götürdüğüm kıyafetlerin bir kısmını getirdim, bir kısmını bıraktım. Çocuklar üstüne başına bir şeyler aldı. Ben çok fazla bir şey almadım. Ben daha çok böyle evin ihtiyaçlarını aldım. Evin ihtiyacı dediğim zaman da aklınıza çok fazla tabak çanak falan gelmesin. <laughs> O tarz değil. Neyse, ben size alışverişimi göstereyim. Ha, ne diyecektim aklımdayken. Kuşların üstü niye kapalı Dilek diyeceksiniz. Çünkü <laughs> benimle laf yarışı yapıyorlar. Ben şimdi kapattım. Birazdan videodan sonra geri açacağım. Evet, şöyle bir e, ortaya göstermek istemiyorum. Tek tek göstereceğim çünkü. Şunu, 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 şunu. Ee, evet, nereden başlasam? <laughs> Şundan başlayalım. Ee, üç mü iki paket bundan aldım arkadaşlar. Boru açıcı gerçekten yani e, evinizde sıkıntı varsa tavsiye ederim. Ee, çok güzel oluyor. O kılları, saçları yakıyor. Yani buradakilerden bin kat iyi. Evet, ondan sonra ne aldım başka onu göstereyim. Ee, böyle bir kesecek tahta bu şekilde. Dilek burada yok mu? Ne getirdin? Ya içeride param, <laughs> param vardı. Yani bir şey aldım, geri verdim. Düzgün de bir şey bulamayınca ben de bunları aldım. Bir de bunu aldım. Gerçekten bu çok güzel arkadaşlar. Kesin internette görmüşsünüzdür. Tencereleri falan sürmek için ocağın üstüne süper. Tavsiye ederim herkese. Ee, ondan sonra ne aldım? Evet, şu sabunlardan aldım arkadaşlar. Değişik değişik böyle her renginde. İnternetten sipariş verdim bunu. Ee, linkini bulursam bu videonun altına link ekleyeceğim. Bu arkadaşlar nasıl göstereyim size? Birisi açılmıştı. Dur. Heh. Altına şöyle ilaç kutusu koyayım. Buna böyle basıyorsunuz. Köpük çıkıyor bakın sabun olarak. Gerçekten çok güzel ve e, hemen bitmiyor. Avantajlı. Türkiye'ye gittiğimde aldım. Daha doğrusu Konya'da arkadaşlar gördüm, bayıldım. Orada iki tane aldım. Onları Türkiye'de bıraktım. Ama kendime komple setini aldım. Yani böyle Bu neymiş? Antalya portakalı. Japon kirazı. Evet, zwei, vier, altı rengini almışım. Lavanta. Neymiş? Alaçatı lavantası. Limon. Ondan sonra e, Bodrum mandalini. Amber. Bu neymiş? Okyanus. Bu şekilde bundan aldım. Ondan sonra kendime Türkiye'de açtım, kullandım. Neredeyse böyle dibinde kaldı. Bitmeye yakındı. Ee, Bromelain Detox içeceği aldım. Bir de böyle Detox Mix sirkesi aldım. Bunun içinde ne var? Hemen söyleyeyim. Yeşil elma sirkesi, kayısı, limon, bal, biberiye. Bunlar benim arkadaşlar. E, bunda ne varmış? Bromelain, konzim, konezim, Q on, L-karnitin. E, bunlar benim Türkiye'ye gittiğimde çok kurtarıcım oldu. Niye? Hemen söyleyeyim. Ben Türkiye'ye gittiğimde arkadaşlar o kadar çok yoruldum ki yolculuk beni şişirdi. Ellerim kapanmıyordu, yüzükleri çıkaramadım, ayaklarım şişti, bacaklarım şişti, her yerim şişti. Yüzüm bile şişti. Hem buradaki giderken toplama stres, yorgunluğu, yolculuk, gece oradan havalimanından Kırşehir'e varmak bizi öldürdü gerçekten. Ee, hemen ertesi gün bunu açtım. Ee, gelene kadar da her gün sabahları bir bardak kullandım. Evde olmadığım günler maalesef kullanmadım. Tatilde falan mesela yanımda götürmedim. Ee, tavsiye ederim. Bunun da linkini bulursam aşağı ekleyeceğim. Ondan sonra ne aldık? Heh. Şöyle göstereyim. Ee, Konya'dan Mevlana şekeri. Karaca markası arkadaşlar. Arkadaşımızın, aile dostumuzun kendi üretimi bunlar. Ondan sonra böyle kayısı çekirdeği aldım. İki paket. Bunlar bulgur, şey pilavın içi falan güzel oluyormuş. Etli falan pilav. Ondan sonra gelir ayak şey aldım. Nerede ismi? Ee, gelir ayak. Şunlardan aldım. Böyle boneler tabaklar için, yemeklerin üstünü falan kapatmak için buzdolabı bir şey koyarken. Ee, şöyle toka aldım. Şu kırıntılarım için, alttan çıkanlar için. Sonra şöyle bir tane tepsi aldım Migros'tan arkadaşlar. Benimki içi iyice çizildi. Bakın çok güzel. Ondan sonra geri Konya'dan şöyle bir şey. Bundan verdiler. Eli boş yollamadılar bizi. Sağ olsunlar. Üç paket Mevlana şekeri. Ondan sonra ne aldım? Onu söyleyeyim. Bu arada abim yukarıda kapının zargı, sargı dediğimiz yani kapının kenarlarını takıyor. E, dört tane bundan aldım. E, üç tanesi ablama, bir tanesi kendime. E, Ersa'nın Kantron özlü kremi. Gerçekten muhteşem bir şey. Yani yaralarınız, yanıklarınız varsa, çok kuruysa cildiniz tavsiye ederim. Ablam bayıldı. Benim yarayı götürdü. <laughs> Dedim sen götür, ben sana yeni alırım.
Ondan sonra ne aldım? Bunu bunu gösterdim. Heh. Böyle çikolata aldım. Bunu daha önce de almıştım. Dışı bitter çikolata, içi portakal parçacık. Böyle çok güzel. Türk kahve yanına, kahvenin yanına falan böyle. Ondan sonra kantaron yağısı aldım arkadaşlar böyle. Ondan sonra e, yağ kapaklarım için böyle yağdan kapağı aldım. Sonra gene e, uygun A V M'den böyle bir şey aldım. Bunu deneyeceğim. Airfryer'ın altına, bir de kahve makinenin altına. Güzel kayıyorsa süper bir şey. Gerçekten deneyeceğim. Ee, başka ne aldım? Ee, şeyden, English Home'dan böyle oda kokuları aldım. Bunların şeyi de var. Çöpleri de var. Hangi koku onu açınca size ben videoların içine gösteririm. Gerçekten şu an birisi akmış çünkü yan yapmış. Ondan sonra böyle bir tane şey almışım. Bunu yeni almadım arkadaşlar. Bunu en son gitmeden, yani geçen sene kışın gittiğimde almıştım. Evet böyle. Ondan sonra başka ne aldım? Ee, pazardan şöyle bir şey aldım. Bunlar hediyelik. Arkadaş istedi. Ondan sonra geri e, Kiperin'den şöyle kolajenimi aldım. Kapalı kutu. Bu da benim orada açtığım kutu az kaldı. Buradaki de e, az. Bunu onun üzerine ekleyeceğim. Böyle. Şu an burayı gösterdim. Evet, böyle rengarenk badem şekerleri arkadaşlar. Bunları da e, çok sevdiğim bir takipçi yolladı bana. Şu şekilde. Bir de Türk kahvesi var. Onları da e, daha çantayı açmadım, göstereceğim. Gene böyle e, kolonya yollamış. Çok teşekkür ederim buradan kendisine. Allah razı olsun. Kesesine bereket. Evet, ondan sonra kendime böyle iki tane saç köpüğü aldım. Bunlar çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ama ben bunları e, böyle makyaj malzemesi satan yerden aldım. Gratis'te falan hiçbir yerde bir şey bulamadım. Ondan sonra böyle oda kokuları aldım. Değişik değişik. E, Türkiye'de çok uyguna geliyor. Bir. İkincisi bunlar enfes kokuyor. Gerçekten hep Türkiye hatırlatıyor bana. Türkiye'nin kokusunu hatırlatıyor. Böyle bir tane çanta yaptım. <laughs> Ivır zıvırlar. Sonra şöyle bir tane saç spreyi aldım. Taramadan önce işte böyle saç fön falan çektiğinizde saçınızı kurutuyor. Ondan sonra şöyle üç tane kurumayı aldım. Efsanenin. Bunlar hakikaten efsane. İnternetten şöyle e, cüzdan sipariş vermiştim. Çok ucuzdu. iki üç euro bir şeydi. Kartlık. Fiyatını sormayayım. İşte diyorum ya iki üç euro bir şey olması lazım. Daha fazlası değil. Gene bir oda kokusu. Osman'la da e, gelirken biraz göndermiştim. Ondan sonra böyle saç parlatıcı krem. Hani yatmayan yerler mesela buralar falan. Fönden sonra şöyle bir dikiliyor ya. Ondan sonra iki tane diş macunu aldım. İndirimdeydi.
Evet. Pilates yapıyorum. Pilates bandı aldım arkadaşlar. İki tane Trendyol'dan. Bunları da size etiketlerim. Ben Trendyol sayfasına girelim neler sipariş ettim. Size neler gösterdiğim içindeyse hepsinin altına linkini ekleyeceğim. Sonra böyle gene çocuklara jilet aldım. Bir tane sofra bezi aldım Bim'den. Böyle. Ondan sonra şunu aldım. Böyle spreyler aldım arkadaşlar. Bunlar e, mantar için. Ne mantarı Dilek diyeceksiniz. E, benim çocuklarda saçın şu enselerinde mantar var. Bir yerden geldi. Vallahi hepsinde var. E, bunları böyle sıkıyorsun. Böyle sallayıp. Mantara karşı. Ama bunu tek kullanmıyorlar maalesef. Bunları e, uzun bir süreci var. E, hepsini boşaltmayayım şimdi. E, şu şampuanla beraber kullanıyorsunuz. Önce şampuan, sonra çıkınca o spreyi. Gene bir oda kokusu daha bulayım. İki tane parol aldım. Şu şekilde. E, yeraltı çarşısının üstünde şey vardı. Fuar gibi bir şey var. E, orada böyle çantalık parfüm aldım. Çantanın içine koyuyorsunuz. İşte Poseidon, şey, Hipnotik, sonra Hipnotik bunu aldım. Mesela Lipton'un bunu aldım. Evet, bunlar bu kadar arkadaşlar. Şimdi şu taraftan neler aldım onu göstereyim. Evet, kardeşim hacıya gittiği için Türkiye bu sene gitmedi. Ben de e, çanta istedi. Bunu çok beğenmiş. Böyle iki tane gözü var. İçinde gözleri var. Ayrıyetten şu ortası göz gördüğünüz gibi. Bunu beğendi. Abla dedi ben onu kesinlikle istiyorum dedi. Tamam dedim, kırmayacağım, getireceğim. Sonra ben kendime e, bir çanta aldım. Şöyle şu şekil gördüğünüz üzere çok güzel. Ve içi gayet güzel büyük. Atıyorsunuz ne varsa. Bu da e, böyle için çantası ve bir de ayrıca kemeri var. Yani bunun içerisine takabiliyorsunuz. Bunu böyle de kullanabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Evet, e, Türkiye'de hatta Instagram'da bir post yaptım. Resim atmıştım. E, bu çantayı paylaşmıştım. Çok güzel bir çanta arkadaşlar. Böyle açıyorsunuz. İçerisinde böyle bir gözü var. Böyle. Yani açıp hemen böyle çıkıyorsunuz. İçine atıp her şey çok güzel. Ben bunları beğenerek aldım. Diyecek hep siyah aldınız diyeceksiniz. Vallahi bu sene çantaların hepsini neredeyse siyah aldım. Evet. Bir de şuna bayıldım. Bunu zaten açtırmıştım. Buradan gitmeden. Başka renkleri de var ve kutu gibi içi. Ufak bir gözü var. En çok sevdiğim çantalar bunlardı.
Ondan sonra evet. Ondan sonra şöyle. Ee, <laughs> Köksal abi dedi, Dilek desin hiçbir beyaz çantan yok dedi. Benden sana bir tane beyaz çanta hediye dedi. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bunun turuncusunu hep reklam yapmıştım. Ee, ama dedi senin bir beyaz çantan yok dedi. Ve bana e, bunu hediye etti. Buradan e, Köksal abiye çok çok teşekkür ediyorum ve Sibel ablaya. Evet ama ben bunu geri bunun içine koyacağım. Biliyorsunuz beyazın yanına başka bir şey koyunca çabuk kirleniyor. Ondan sonra burada ne var? Bunu da e, yer altına Femine Butik Tülay arkadaşım. Teşekkür ederim buradan. Bir tane e, Burberry e, şalı hediye verdi. Çok teşekkür ederim. Kesenize bereket. Sonra gider ayak e, iş yerinde çalıştığım doktorun hanımı benden renkli patikler istedi. Ben de böyle renkli patik alırken bir tane kendime aldım. Böyle rengarenk patik aldım. Başka ne aldım? <clears throat> Evet, şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunlar e, kireç sökücü ilaçlar. E, internetten bakın. Bir de gratiste de var. Başka markada. Böyle. Şöyle göstereyim. İyi bakın. Resim çekin, ekran resmi. Gerçekten böyle sıkıyorsunuz, üstünden geçiyorsunuz, suyla duruluyorsunuz. Bir kireç lekesi kalmıyor. Geçen geldiğimde e, getirmiştim ama bitti. Altılı karton sipariş verdim. Yani kartonda altı tane çıkıyor ki hepsini getiremedim. Yük hakkımız malum <laughs> kısıtlı. İki tanesini getirdim ben. Şöyle açayım bunları çünkü banyoya koyacağım. Birini aşağı indiririm. İki tane. Ondan sonra burada ne var? Hep böyle poşetler yapmak zorunda kaldım. Alışveriş poşetlerini. Ee, tatilden gelirken Isparta'da Rosens mağazasına girmiştik. Böyle body spray aldım. Çok güzel gerçekten. Trendyol'da bakarım. Linkini bulabilirsem bunların size onu da aşağı eklerim. Ama biz mağazasından aldık. Şöyle göstereyim. Çok güzel bunlar. Yani orada gerçekten yok yok. Her şeyi var. Evet, e, bu tarafta koyduklarım onlardı. Onlar bitti. Şimdi şu taraftakileri göstereceğim. Şu tarafta ne var? Evet, burada benim erzaklarım var. Ee, bu arada da alışveriş olarak çocuklar bir iki pantolon aldı, iki üç tişört aldı. O kadar. Kendim kendime iki tişört, bir pijama aldım tatile giderken şortlu. Çok sıcak olur diye. Bir de e, boydan bir tane bir şey aldım Trendyol'dan. Onun da linkini ekleyeceğim. Elbiseyi de göstereceğim. Şimdi bu videoyu göstermeyeceğim. İnşallah bir dahaki videolarda giydiğimde onları göstereceğim ama alta linki ekleyeceğim.
Ee, ondan sonra böyle e, patlıcan kuruttum. Bunları bol bol sizle Instagram'da paylaştım. Paylaştığım videoyu bulabilirsem buraya da eklerim. Nasıl onları oraya koydum, kuruttum. Evet, bu da patlıcan. Patlıcanı e, bir kısmını o şekilde kuruttum. Bir kısım yemeklik, kavurmalık kuruttum. Ondan sonra nane kuruttu annem. Sağ olsun, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ondan sonra biliyorsunuz hani Ramazan'da gitmiştim ya, Ramazan'dan sonra madımak toplamıştım. Madımaklarım da kurudu. Annem e, bozulmasın diye defne, hani böceklenmesin diye defne yaprağı ve tuz dökmüş içerisine. Ondan sonra burada ne var? Bunlar da çay. Bitki çayları, böyle hani stikli var ya, ondan. Burada e, biber kuruttum arkadaşlar. Annem gene buna da tuz koymuş. Annem toparladı çünkü onu balkona serdim. E, bunlar normal bildiğiniz yeşil biber. Kuruyunca böyle oluyor. Sonra şunu şuraya koyayım. Babam bahçesinde topladığımız e, kayısıları annem bir kısmını çiğirtlik, bir kısmını çekirdekli, bir kısmını böyle çerezlik doğradı. Ben çerezliği aldım. Sonra geçen sene Tuğba bana şey yollamıştı, mısır unu. Hepsini getirmemiştim. Mısır unlarımı getir, get, mısır unlarımı getirdim. Buradan tekrar Tuğba'nın kesesine bereket. Kuru fasulye. Bunlar geçen sene kuru fasulyesi, ben gelene kadar maalesef yenisi çıkmadı ama yenisini bizim eve bırakacaklar inşallah. Sonra böyle şeker, kurutulmuş şekerpare aldım arkadaşlar. Az bir şey yemelik. Sonra böyle işte elimizde evde kalan, avuçta kalan işte biber ya da kabak bu şekilde annem kuruttu. Sağ olsun. Sonra taze fasulye kuruttuk. Bu şekilde. Bunlar yumuşamaya başladı yalnız. Çünkü annem tam kurumadan paketlemiş. Bunları ben e, suya koyup belki biraz yumuşasın e, porsiyonluk poşet yapacağım. Ya da bu şekilde buzluğa koyacağım. Bir çekmece kuru herhalde girer diye düşünüyorum. Sonra annem ay nerede? Maydanoz kurutmuş. Bana biraz koydu. Ondan sonra burada e, yaprak kurusu. Yani yapraktan ilk çıkanı annem böyle kesip sonra kuruttu. Sonra böyle aynı nane gibi. Sonra dört beş dal şey aldım. Taze reyhan aldım. Reyhan kuruttum. Boş durmak yok Türkiye'de. Sonra annemle pazardan domates aldık. Domates kuruttu. Ona da tuz <laughs> koydu. Domates kurusu.
Şuradan hızlı hızlı göstereyim. Sonra tarçın aldım. Sonra şöyle süs biber aldım. Yemeklerin üstüne yapabiliyorsunuz. Biraz çerez aldım şu şekilde. Ondan sonra kavrulmuş kajun. İşte leblebi. Biraz karışık bu şekilde. Biraz karışık bu şekilde. Ve gelelim highlight. Highlight dediğimiz buna. Ee, hani çiçek dolması var ya, dolma yapıyorsunuz. Biz onların yemeğini yapıyoruz. Biliyorsunuz videolarımda var. Ee, kurutulmuş çiçek. Kabak çiçeği. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, şunda ne var ona bakayım. Evet. Şöyle bir litre de e, zeytinyağı getirdim. Daha malzemem var arkadaşlar. Yolda onlar <laughs> geliyor. E, tırla gelecek. E, onlar da gelince gösteririm artık size yani. Daha kurularım var yani ama bunlar benim getirdiklerim. Getirmediklerim geliyor yolda. Böyle bir şişesini ben getirdim. Artık ötekileri getirebilirse kalacak yoksa. Evet. Şimdi bir çantam daha var. Onu açmadım. Onu e, biraz, ha bir de şey aldım bakın. İçi kahveli drajeler aldım. Çikolatalı. Ee, diğer çantada, sırt çantamda neler getirdim. Onları ben çıkarayım şimdi şuraya. Ondan sonra size onları da göstereyim. Hemen geliyorum. Evet, çerçici geldi. Çerçici. Evet. Bu da çiçek bamyamız. Evet, ben English Home'dan şey almıştım arkadaşlar. Gittiğimde değil de iki hafta sonrasında mı? Bakayım. Evet, iki hafta sonrasında. Pardon, bir hafta sonrasında English Home'da çok güzel bir indirim vardı. Ee, iki tane alınca neredeyse bir tanesi bir fiyata geliyordu. Şöyle güzel bir pike aldım yatağın üstüne. Pike. Hem yatak örtüsü. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Böyle bayağı büyük. King diyorlar buna. Yani dışına yere sarkıyor. İki tane de böyle e, yastık yüzü var. Bir de böyle musluğun içine tel aldım. Buraya koyalım bunları bir. E, hatırlıyor musunuz? Yatak odama mislinli e, yatak örtüsü almıştım. Yüzü almıştım e, Aldi'den. Onların yastıkları biliyorsunuz bizim e, yastıklara göre değil, dikdörtgen. Böyle onları Türkiye'de diktirdim. Evet, şimdi şu sırt çantamı göstereceğim. El bagajım. Her zamanki gibi en sevdiğim çanta. Bozulmaz inşallah bir gün. <laughs> İnşallah. Evet. Gider ayak Berat'ın pantolonu yıkadım. Hepsini kuruttum. Hiçbir pis çamaşırı getirmedim. Hepsini temiz temiz. Onu da şuraya koyayım. Evet.
Şöyle, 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 şunu şuraya koyalım. Boş çanta getirdim. Eğer yüküm fazla gelirse elime alırım diye. Evet, iki tane böyle tahta aldım. Yağdanlıklarım için. Onlar kötü olursa bunlar yedekte dursun diye. Ondan sonra iki tane de böyle Enşon'dan fincan aldım. Başka da aslında pek öyle ev için bir şey almadım. Yani aslında her şey kullanmalık arkadaşlar. Şöyle iki tane fincan aldım. Çok hoşuma gitmişti. Git gel git gel, en sona gelir ayak bunları aldım. Çok fazla bir para harcamadım dediğim gibi. Yani para derken şöyle, tabii ki bunları kurutmak için malzemeyi pazardan alıyorsunuz falan, bahçede çıkmayanları kurutuyorsunuz. Onlar ayrı. Ama dediğim gibi böyle her zamanki gibi dolu dolu tabak, çanak, şunu bunu almadım. Şimdi bir tane de ölçü bardağı aldım. yüz birden. Şöyle. Sonra leblebicide şöyle iki kutu gofret aldım. Vallahi hep boğaz. Bunlar arkadaşlar size bir şey anlatacağım. Ondan sonra böyle iki tane bundan aldım. Geliyorum. Evet, sonra böyle iki tane tuzluk aldım. Baharatlık. Sonra böyle gelen giden öne koymak için şöyle çikolatalı hurma, çikolatalı ıı, kestane. Isparta'dan gül aldım. Kurutulmuş gül ve gül lokumu. Ondan sonra burada fındıklı dibek kahvesi. Burada spesiyel dibek kahvesi. Burada da damla sakızlı dibek kahvesi. Bunlar da hediye. Badem şekeriyle beraber geldi. Evet kızlar, abim geldi. İki dakika oturduk. Evet, en son paket. Bunun da olay olay olay. Şimdi el bagajı arkadaşlar, tamam mı? Geçti banttan. Durdu. Bir şey sorayım mı? Bunun içindekiler ne dedi? Ne dedi? Ne gibi dedim. Bilmiyorum, parfüm şişeleri gibi mi desem, ufak ufak şişeler var dedi. Hiç aklıma bu gelmedi. Çünkü bunu ta gittiğimde almıştım. Allah Allah diyorum, nasıl parfüm şişesi? Ben parfüm koymadım ki diyorum. Ama diyor burada hanımefendi gözüküyor diyor, bir gelin de bir bakın dedi. Gittim ekrandan baktım, düşünüyorum düşünüyorum. Aa dedi, bunlar benim baharatlıklarım dedi. <laughs> Arkadaşlar böyle baharatlık almıştım. <laughs> Şişe dedikleri bu yani, parfüm şişesi. Ondan sonra böyle baharatlıkların etiketleri var. Böyle e, şu şekilde baharatlıklar aldım. Kaç tane var? üç, sekiz, on, on iki tane. Evet.
Arkadaşlar Türkiye'den getirdiklerim bunlar. Bunların dışında ben bir şey almadım. Gelecekler nohut, yarma, bulgur, esmerdür, dürcük. Ondan sonra eğer gelirse arkadaşımız e, arabayla gelecek. Gelirken asma yapraklarım var. Onu getirecek. Gene birkaç şişe zeytinyağım var. Birer reçelim var. E, sumak eşkisi ve pekmez var. Eğer gelirse onlar gelecek. Gelmezse de can sağlığı artık yapacak. Ha bir de turşu var. Biber turşuları. E, şimdi ben bunları bir yerleştireyim. Ama bunu yerleştirmeden <laughs> önce ben sizler için ilk önce bir alışveriş videomu çekeceğim. Ondan sonra o arada onları bunları hepsini bugün yerleştiririm. Evi toparlayayım. Yarın biraz temizlik yaparım. Ee, yemek yapacağım. Yemek kolay bir yemek yaparım diye düşünüyorum. Evet. Bir valizimde de ne getirdim onu da hemen söyleyeyim. Göstermeme gerek yok. otuz tane yufka getirdim. <laughs> Hiçbir şey getirmemişim. otuz tane yufka getirdim. Ondan sonra başka ne getirdim? Ee, bir buçuk kilo taze fasulye aldım. Bir kilo, bir, iki kiloya yakın yeşil biber aldım kahvaltılık. Ondan sonra iki dal e, taze reyhan aldım. İki tane taze e, keçi kulağı, yok kuzu kulağı dediniz. Bizim ekşimen dediğimiz ondan aldım. E, birazcık peynir getirmiş olabilirim. <laughs> Olabilirim. E, başka ne vardı? Heh, bir de turşuluk ufak şu top sarı biberler var ya, ondan getirdim. Bu kadar. Ee, yani arkadaşlar maşallah <laughs> bir yere vurayım. <laughs> Nereye vurayım? Şuraya vurayım, masaya vurayım. Bir tane kontrol yoktu. Bir tane polis yoktu kapıda. O kadar diyorum arkadaşlar. Yani bir elinizi kolunuzu sallaya sallaya çıkın. Bu arada takılarım da takılarım da var. Onları size ayrı bir günlük videonun içerisine çekeceğim. Aldım küpelerimi falan böyle değişik değişik, bakın böyle. Bunları falan hep aldım. Şunlar mesela. Ondan sonra şu bileziklerimi, şunları. Bu benim değil. Bu emanet. Bunlar benim çelik arkadaşlar. Ee, çamaşır suyu değdirmediğiniz sürece rengine hiçbir şey olmuyor. Geçen sene de almıştım. Bu sene gene aldım. beş ya altı tane bundan. Tanesi yetmiş T L falandı yani. Gerçekten <laughs> takılır her gün. Evet. O zaman e, bu videomu burada kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Konuşacak çok şey var. Anlatılacak çok şey var. Söylenecek çok şey var. Onların hepsini inşallah önümüzdeki videolarda sizle oturup dertleşip paylaşmak istiyorum. Ee, evet, video çekemedim çok fazla. Aman aman çekemedim. Paylaşamadım. Buradan hepinizden çok çok özür diliyorum gerçekten. Ee, Benim elimden gelen bu kadardı. Çünkü ben yalnız değilim. Çok yoğun ve çok stresliyim arkadaşlar. Çok stresli bir tatil, çok stresli bir izin yaşadım. Ee, gelmek istemiyordu gönül ama <laughs> burası da maalesef bir evimiz ve ben burada yokken dünya kadar mektup gelmiş. Faturalarmış, şumuş, bumuş, araba park cezalarıymış. <laughs> Anlatamam size yani. Ee, hepsi beni bekliyor. Ee, yarın bir kısım vakit ona ayıracağım. Dün biraz yaptım geldim hemen hızlı hızlı. Ee, bu arada tabii ki e, dediğim gibi konuşacak, anlatılacak çok şeyler var. İnşallah onların hepsini e, bir dahaki videolarda burada paylaşacağım. Şimdi ben gideyim mutfağa, diğer videoyu çekeyim. Ondan sonra yavaş yavaş günlük hayattaki videolarımıza geçeriz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.